Merhaba dostlar, bugün Samsung cihazlarımızda başka bir cihazı nasıl takip edebilirsiniz? Yani mesela çocuğunuzda Samsung bir cihaz var. Baba ben buraya gidiyorum dedi. Şüphelendiniz, görmek istiyorsunuz. Bunu bir uygulama üzerinden çocuğunuzun telefonunu, yani çocuğunuzun nerede olduğunu takip edebilirsiniz. Hatta haberi yokken. Arkadaşlar, bunu ayarlamanız gerekecek. Bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Samsung'un sitesinden indirebilirsiniz ya da cihazınızda kurulu da olabilir. Yeni almış olduğunuz bir cihazda. Sadece aktif etmeniz gerekecek. Şimdi karşı tarafın akontunu da eklemeniz gerekiyor. Kendi akontunuzu da açık olması gerekiyor. Bu şekilde karşı tarafı takip edebiliyorsunuz cihazlarınızı. Buna istediğiniz kadar cihaz ekleyebilirsiniz. Şimdi bu uygulamayı göstereyim size. Cihazımı bul uygulamasını indiriyorsunuz. Tıkladığınızda arkadaşlar bu cihaz sizin telefonunuzun hangi konumda, hangi yerde, işte pil kapasitesinden tutun hangi internet ağına bağlı olduğuna kadar gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi 3 tane cihaz var benim yukarıda. Şu anda biri kapalı, birine tıklayalım mesela arkadaşlar. Tıkladım. Şu anda kapalıysa cihaz, tamamen kapalıysa hiçbir şekilde bilgi alamıyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi cihaza ulaşılamıyor yazıyor zaten alt tarafta. Öbür cihazı tıkladığınızda anında cihazın internet ve kapasitesini, pil kapasitesini görebiliyorsunuz. Ama GPS kapalıysa konum göremiyorsunuz. Gene öbürkünü tıklayalım. Bakın arkadaşlar, kapalı. Şu anda bu cihazda kendi cihazım. Yani şu anda buradaki cihaz gördüğünüz gibi konumu belli ediyor. Şu anda GPS açık olduğu için de bu cihazı görebiliyorum. Pil kapasitesini, internet ağını görebiliyorsunuz. Buradan sesli çal özelliği var. Tıkladığınızda telefon çalmaya başlıyor arkadaşlar. Yani karşı tarafın telefonunu da çaldırabiliyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz. Tabi dediğim gibi karşı tarafı takip edebilmeniz için GPS'in açık olması gerekiyor. Hatta ve hatta internete de bağlı olması gerekiyor. İnternete bağlı değilse cihaza ulaşamazsınız. Yani internet üzerinden bir nevi bilgi gönderiyor size arkadaşlar. Ama şu anda yani artık herkesin cebinde internet zaten sürekli açık. Mobil internetler herkesin cebinde var arkadaşlar. Onun için bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani buradan anlık nerede olduğunu görebilirsiniz. Bir takip cihazı olarak kullanabilirsiniz. Bundan size bahsetmek istedim. Daha değişik işte telefonunuzu kaybettiğinizde ya da bulmak istediğinizde de gene bu cihazınızı takip edebilirsiniz, bulabilirsiniz bu uygulama sayesinde. Arkadaşlar, umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce de bir şey söyleyeyim. Bunu nasıl ayarlayacaksınız? Mesela başka cihazlara ekleyeceksiniz arkadaşlar. Az kalsın unutuyorduk size söylemeyi. Üst taraftaki 3 noktayı tıklıyorsunuz. Burada hesap değiştir, yenile, cihazın adını değiştir. İşte burada kendi cihazınızın adını değiştirebilirsiniz. Hepsi mesela Samsung Note 8, Note 8 örnek veriyorum veya Note 10. Buraya hepsinde, üçünüzde de ve 10 kişide Note 10 var. Burada kendine A1, A2 ne istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Ad verebilirsiniz. Burada oturum açmayı gerektir. Yani her girdiğinizde oturum açmayı isteyebilir. Burada da hesap değiştir. Yani hesap ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.